Merhaba sevgili izleyenler. Bugün size Küçük Prens'i anlatmaya çalışacağım. İşte Küçük Prens yazarın da pilot olduğu gibi baş kahraman olan insan da bir pilot. Dünyanın en çok satan ve okunan kitaplarından birisi bu Küçük Prens kitabı. Eserde bir çocuğun gözünden büyüklerin dünyasını anlatmaya çalışmış. İşte Sahra çölüne düşen pilotun Küçük Prens'le karşılaşması ile başlayan kitap 27 bölümden falan oluşuyor. Çok uzun bir kitap değil. Yani oturup okunursa 1 saat 2 saatte biter. İşte kitabın çok bir popülerliği var. Küçük Prens işte kitabı opera, tiyatro ve şarkılara ilham vermiş. Hatta 12 kez sinemaya uyarlanmış. Yazarın ilhamı kendi başından geçen olaylardan aldığı düşünülüyor. Çünkü pilot 1935 yılında bir hız rekoru denerken Sahra Çölü'nün ortasına düşmüştü. Ayrıca karısı Küçük Prens gibi koruma arzusuyla olduğu için Küçük Prens'in gezegeni gibi volkanlarla dolu El Salvador'da yaşadığından dolayı bu şekilde bir benzetme yapılmış. Hikaye ilk defa 6 Nisan 1943'te hem Fransızca hem İngilizce olarak yayınlandı. Günümüzde işte 200 civarı dilde ve lehçeye çevrildi. Türkçe'de Selim İleri'nin, Azra Erhan, Nihal Yeğin Obalı, Tomris Uyar ve Cemal Süreya eseri var en çok. Tomris Uyar ve Cemal Süreya düzgün diye söyleniyor. Hatta Fransa'da 50 liralık, 50 franklılık banknotların üzerine basılmış yazarın ve Küçük Prens'in resmini görebilirsiniz. Konusu uçağı bozulan yazarın Sahra Çölü'ne iniş yapmak zorunda kalması üzerine Küçük Prens ile karşılaşıp Küçük Prens'in yaşadıklarını anlatması. Küçük Prens'in bu maceraya çıkma amacı da B612 asteroidinde tek başına yaşayan prensin gezegende çok sevdiği bir güle özenle bakması, gülle nasıl daha faydalı olabileceğinin yollarını araştırmak istediği için diğer gezegenleri gezmek zorunda kalmıştır. Diğer gezegenlerde diğer canlılarla, insanlarla, her türlü insanla her türlü tema işlenmeye çalışılmış. İnsanlarla alakalı olarak sıkıcılık, işte kendini beğenmişlik ve benzeri. Hatta kitapta Küçük Prens'in yaşadığı asteroid olan B612'yi bulan ama şalvar cepken fes giyen diye birisi diye 1909 yılında katıldığı astronomi kongresinde görüşleri dikkate alınmayan Türk astronomla alakalı bir paragraf da geçiyor. Yani insanların daha çok kendi değerlerinden giysileriyle anlam ve değer kazanmalarıyla alakalı bir yer gibi gösteriyor dünyayı.
Hatta ülkede bir diktatörün gelip bir ülkemize Atatürk'ü bu şekilde diktatör diye göstermeleri var. Bu sebeple eser 100 temel eser arasından alınıp çıkartılıyor ama daha sonra tekrar ekleniyor. İyi günler dilerim. Bir dahaki kitap tanıtımında görüşmek üzere.